Ya bak hele bak abi, görüyor musun? Maşallah. Öncelikle çok değerli basın mensupları, biliyorsunuz dün itibariyle basın bayramıydı. Basın bayramınızı öncelikle tebrik ediyorum. Tabii biliyorsunuz yaklaşık bir hafta kaldı Kurban Bayramımıza. Bu anlamda hayvan pazarını ziyarete geldik. Burada çok fazla bir canlılık yok şu anda, biliyorsunuz bu Kurban Bayramı'na bir iki gün kala canlılıklar başladığı için her zaman bunu söylüyoruz. Ee, ama şu anda çok fazla bir satış ya da alış yok. Tabii büyükbaşla ilgili e, kısmen diyelim satışlar alışlar var ama küçükbaş kimsenin yeri olmadığı için götürecek yeri veya daha önceden gelip burada belirleyenler oluyor ama bunları akşamleyin gelen oluyor, sabah gelen oluyor. Bu anlamda şu an çok fazla bir canlılık yok. Tabii kurbanlıklarla ilgili biliyorsunuz kurbanlıklar geçen yıla oranla yüzde on, yüzde on beş gibi bir artış var. Bu anlamda tabii yirmi beş lirayla yirmi yedi lira arasında canlı ağırlık olarak küçükbaş Malatya'mızda, ilimizde seyrediyor. Büyükbaşta da yirmi iki ile yirmi beş arası kurbanlıklar var. Tabii e, yine direkt hayvanı tam anlamında alıp pazarlığını yapan, kargasına göre pazarlığını yapanlar da biliyorsunuz küçük başta evhen olan, biraz düşük olanlar yaklaşık bin liradan başlıyor iki bin liraya kadar. Ee, tabii büyük başta da bunlar e, yedi bin liradan tutun yirmi bin liraya kadar, yirmi beş bin liraya kadar ağırlıklarına göre hayvan var. Ee, burada bizim yine her sene olduğu gibi dikkat etmemiz gereken, özellikle de bu sene daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü dünyayı saran bir salgın hastalık var. Covid on dokuz dediğimiz. Burada özellikle el sıkışmaması, yine paralarla ilgili para sayarken, para alırken tabii ki hem sahtesine hem yine e, çek olsun, farklı şeyler olsun, bunlara dikkat edilmesi lazım. Hastalıklar biliyorsunuz buralardan geçtiği için el de dezenfeksiyonu ve kesinlikle kolonya kullanılması lazım. E, birebir temaslarda uzak durulması lazım. Kontrollü bir şekilde küpeli hayvanların, kontrollü hayvanların tercih edilmesi lazım. Çünkü bazen kontrolden kaçanlar olabiliyor.
Benim ismim Hacı Bayram, soy ismim Demez. Ben otuz altı senedir bu küçük başla uğraşayım. Üreticiyim, besiciyim.
Öncelikle hoş geldiniz. Sayın Değerli Başkanım da hoş gelmiş. Size de teşekkür ederiz, ona da teşekkür ederiz.
Kurban fiyatları nasıl?
Her
Satışlar nasıl? Onu bize söyler misin?
e, satış normal yani, öyle aşırı bir şey de yok, talep de yok. E, şu anda yirmi üç ile başkanım buyurduğu gibi yirmi üç ile yirmi beş arası, yirmi altı yirmi yedi o civar gidiyor.